Buyurun. Senin nezdinde kızından daha büyük hatırım olmasına sevindim. İnci'yi kapıdan çevirdiler, beni çevirmediler.
Aile içinde böyle şeyler olur.
Gazeteleriniz başbakan suikastini üstüme yıkmaya çalışıyor.
Ben gazetelerin iç işlerine karışmam.
Ben karışıyorum. Senin karışmana gerek yok. Bu adamları tek tek işten atmazsan ben seni bu holdingin camından aşağı atacağım. O Amerika'dan gelen yakışıklının adını bilmediğim için buraya yazmadım. Onu da şimdi söylüyorum.
Sana holdingimizin murahhas azalığını teklif ediyorum. Sen de birçok değerli devlet büyüğümüz gibi emekliliğini böyle yaşa. Bilgi birikim ve tecrübelerinden yararlanmamızı sağla.
Ne zaman geri çekilip ne zaman ileri gideceğime ben karar veririm. Kararları elinde kalem olanlar değil, silah olanlar verir.
İskender Büyük. Büyük işler yaptın. Büyük konuşmalar yaptın. Ama unutma ki büyük işler yapanlar büyük konuştukları anda küçülürler. Artık geriye çekilme zamanın geldi.